ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Her e, hafız kişinin bir icazet merasimi olması gerekiyor. Niçin? Diplomayı Diyanetimiz veriyor zaten. Ama Diyanet'ten sonra, diplomayı aldıktan sonra da hafızlar şunu istiyorlar. Biz bu hafızlığı bitirdik. Halkımız bunu görsün, ailemiz bunu tanısın diyerek bizim otuz bir tane öğrencimiz, Çankaya Merkez Bölge Yatılı Hafız Kur'an Kursu otuz bir öğrencisi icazetini alacak. Ziya Paşa Kur'an Kursu yirmi beş tane, Muttalık'taki Hacı Hilmi Efendi beş tane. Yani toplamda altmış bir öğrenci bugün. Bizler hafızlık için, Eskişehir'de hafız olduğumuz için hafızlık e, müessesesini çok önemli buluyoruz. Bizleri yetiştiren hocalarımızın yolunda gitmeye çalışıyoruz. Eskişehir'e bizler de hafızlar yetiştirmenin gayreti içerisindeyiz.
Benim için açıkçası çok zor bir süreçti. Yani on iki yaşında başlamış bir serüven olarak üç yıl boyunca büyük bir emek ve zahmetle annem ve babam sayesinde, hocalarım sayesinde çok şükür bu hale geldim ve artık icazet diplomamı almayı düşünüyorum elhamdülillah. Bir buçuk yılda hafızımı bitirdim ve diğer bir buçuk yılda ise hafızımı pişirmekle, yani toplam üç yıl oldu yani. Allah milletimizden razı olsun. Gerçekten yani hafızlarımızın kıymetlerini bilmeleri çok önemli bir şey. Allah onlardan razı olsun demiş.
Daha önce geçmişimde bir hafızlık geçmişim vardı. Allah razı olsun hocalarımdan. Burada da ikmal etmek nasip oldu, tamamlamak nasip oldu. Ve Eylül ayında, geçtiğimiz Eylül ayında Diyanet İşleri Başkanlığımızın açtığı hafızlık tespit sınavında başarılı olarak hafızlığı, hafızlık belge, belgesini almaya hak kazandım. Ya bu açıkçası bizim daha önceleri, daha öncelerde hafızlık sürecinde televizyonlarda ya da sosyal medyada bu şekilde gördüğümüzde, törenleri gördüğümüzde çok imreniyorduk. Cenab-ı Allah bugün bize de nasip etti. Ee, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifinde buyurduğu gibi hafızlar insanların en şereflileridir buyuruyor. Ve bu kadar insanın bu duruma şahit olması, bizi burada yalnız bırakmamaları bizim için çok büyük bir gurur kaynağı. Allah hepsinden razı olsun.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش ساهون الذين هم يراءون.